Ülkemizin çok saygın <laughs> sivil toplum kuruluşlarından SETA'nın çok değerli <clears throat> yöneticileri, üyeleri, gönüldaşları, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları, SETA tarafından düzenlenen Dünyada ve Türkiye'de Enerji Trendleri Sempozyumumuza hoş geldiniz demekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Enerji ve iklim değişiklikleri konusunda yapmış oldukları bilimsel araştırmalar ve yayınladıkları kapsamlı raporlarla enerji sektörüne entelektüel manada destek veren SETA'yı ve gönüldaşlarını, çalışanlarını ayrıca huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum. Biraz önce bir kahve sohbetinde de Sayın Başkanımız ve bu işe gönül veren hocalarımızın emeklerinin ürünlerini de birlikte değerlendirme imkanı bulduk. Orada söylediğim burada tekrarlamak istiyorum izninizle. Bu tip tabii çalışmalar, araştırma raporları bu konularda icraatla yükümlü olan bizim gibi kurumların ufkunu açması açısından bir politika önerisine dönüşmesi açısından son derece kıymetli ve değerli bulduğumu burada da sizlerle paylaşmak istiyorum. Enerjinin bütün paydaşlarını göz önüne alarak yapılan bu tür detaylı çalışmalar, enerjiyle ilgili alınacak stratejik kararlar için de son derece önemli bilgiler, değerli veriler sunuyor. Bu nedenle ülkemizin önde gelen think tank kuruluşlarından biri olan SETA tarafından yapılan bu çalışmaları, enerji ve onu etkileyen unsurların ulusal ve uluslararası boyutlarını anlama noktasında önemli bir işlev gördüğünde ifade etmem gerekiyor. Covid-19 küresel salgını dünyada birçok taşı yerinden oynattı. Özellikle bizim alanda, yani enerji alanında, enerji dönüşümü, iklim değişikliği gibi konuların gündemde olduğu bir dönemde ortaya çıkması da bu süreçlerin yeniden değerlendirilmesine de bir yerde sebep oldu. Salgınla mücadele amacıyla alınan önlemler ve getirilen kısıtlamalar nedeniyle önce aslında bir talep çöktü. Enerji fiyatları da düştü. Hatırlarsanız o dönemde petrol fiyatları 40 dolarların altına düşmüştü. Doğalgaz fiyatları 1000 metreküpü 100-120 dolar bandındaydı. Kömür 50 dolarlar seviyesindeydi. İşte talepte ve fiyatlarda ortaya çıkan bu düşüş ister istemez yatırım iştahını azalttı. Ve enerjide yapılması gereken yatırımlar yeterli seviyede yapılmadı.
Şu anda dünyada küresel anlamda bir örnek vermek gerekirse günlük 100 milyon varillik bir tüketimimiz ve üretimimiz var. Bu seviyenin tutturulabilmesi için bu sektörün yıllık 600 milyar dolar seviyesine bir yatırım yapması lazım. 600 milyar dolar. İşte bu pandemi döneminde talebin düşmesine bağlı olarak demin de ifade ettiğim gibi yatırımlarda bir azalma söz konusu oldu. Akabinde işte ekonomiler toparlanmaya başlayınca bu sefer de talepte hızlı bir artış oldu. Buna da arz tarafı yetişemedi. Yatırım eksikliği, üretime hızla dönülememesi ve arz kesintisi politikaları enerji fiyatlarının önce kademeli olarak sonra da hızla yükselmesine neden oldu. Özetle son 2-3 yılda hem tedarik kanallarındaki hem arz kanallarındaki sıkıntılar hem de aşırı talepten dolayı bir fiyat yükselmelerini hep birlikte yaşadık. Bu durum elbette iklim değişikliğine ilişkin küresel mücadelenin de bir yerde sekteye uğramasına da sebep oldu. Enerjide yaşanan arz problemi ve yüksek fiyatlamalar ülkelerin enerji arz güvenliğini de bir yerde tehlikeye atmaya başladı. Bugün Avrupa ülkeleri başta olmak üzere pek çok gelişmiş ülkede fosil yakıtların kullanımı da arttı. Hatırlarsanız bundan bir kaçış başlamıştı. Ama bu arz problemleri ve fiyat problemleri nedeniyle şimdi fosil yakıtlarda bir kullanım oranında yeniden bir artış söz konusu. Ancak bu durumun küresel anlamda sürdürülebilir olmadığını da görüyoruz. Ülkelerin net zero hedeflerini açıkladığı bir ortamda fosil yakıtların adeta kurtarıcı olarak sahneye çıkması, küresel enerji yönetiminde trendlere göre değil, gerçeklere göre hareket edilmesi gerektiğini de bir kez daha önümüze koymuş oldu. Dünyanın ciddi bir enerji dönüşümüne girdiği de bir gerçek. Bunu kabul ediyoruz. İhtiyacımız olan şey daha fazla enerji ama daha az emisyon. Sormamız gereken soru şu: peki nasıl bir dönüşüm yapılmalı? Bu enerji dönüşümü bir enerji dönüşümünden çok emtia dönüşümüne benziyor aslında.
Temiz enerji dönüşümünü başarabilirsek, bugün fosil yakıt üreticilerinin yerini belki bakır, lityum, kobalt, alüminyum üreticileri alacak. Çünkü yeni teknolojilerin ham maddeleri bunlar. Yani siz örneğin rüzgardan, güneşten elektriği fazlaca ürettiniz ama kesintili kaynak. Netice itibariyle o fazla üretilen elektriği bir yerde depolamanız gerekiyor. İşte benim biraz önce saydığım aslında ham maddeler, bunları depolamaya yarayan teknolojilerin, başka bir ifadeyle bataryaların üretiminde kullanılacak. Yine silisyum, yani işte örneğin güneş panellerindeki ham maddelerden birisi yarı iletkenin de ham maddesi olan silisyum. İşte o zaman tabii belki bir kaynak bağımsızlığını dünya olarak elde etmiş oluyoruz. Ama teknolojik olarak bu aletlerin, ekipmanların üretiminde bir başka bağımlılık söz konusu olabilir. Buraya özellikle dikkatlerinizi çekmek isterim. Peki bu durum gerçek bir çözüm olacak mı? Hayır. Biraz önce de ifade ettiğim gibi. Çünkü bir bağımlılığı bir başka bağımlılığa dönüştürme riski var. Bu sebeple tıpkı satranç gibi bir sonraki adımı hesaplayarak hareket etmemiz gerekiyor. Bugün enerji sektöründe bir yandan enerji krizini, fiyatları, fosil yakıtlarda arz eksikliğini konuşuyoruz. Bir yandan da yeşil dönüşümü, iklim değişikliğiyle mücadeleyi konuşuyoruz. Bütün bu çelişkiler içerisinde doğru yolu bulmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde uluslararası bir petrol üreticisinin CEO'sunun ilginç bir cümlesi vardı. 2 ay önce gaz ve petrol üretiminden söz etmek suçtu. Çünkü bunlar hidrokarbon ve fosil yakıtlar. Şimdi ise üretimi ne kadar çabuk artırabilirsiniz diyorlar diye bir cümlesi oldu. Geçtiğimiz hafta bendeniz ekibimle birlikte Paris'te IEA, ya Uluslararası Enerji Ajansı'nın bakanlar toplantısındaydık. <clears throat> Orada da ilginç müzakereler yaşandı. Kuzey Avrupa ülkeleri dizel krizini konuşurken Güney Avrupa ülkelerinde fiyat sınırları ve tavanları konuşuluyordu.
Rusya-Ukrayna savaşının ardından temiz enerjinin daha fazla yaygınlaştırılması ve nükleer enerjinin yeşil enerji kapsamına alınması yine oraya da toplantıya katılan heyetlerin gündemindeydi. Çünkü biliyorsunuz nükleer santraller de aslında sıfır emisyonlu santraller sınıfında yer alıyor. Yine aynı şekilde toplantı gündeminde sübvansiyonlar da vardı. Bu noktada sizlere Yemen olaylarının nasıl başladığını da hatırlatmak istiyorum. Uluslararası finans kurumları Yemen'e sübvansiyonları kaldırmasını önerdi. Bir gecede kalkan sübvansiyonlardan sonra yakıt fiyatları 2 kat, 3 kat arttı ve 2014'te Yemen karıştı. Bir zamanlar Avrupalı STK'lar tüm Orta Doğu'da sübvansiyonlar kalkmalı diye raporlar yayımlarlardı. Ancak geçtiğimiz hafta Uluslararası Enerji Ajansı toplantısında hemen her ülke temsilcisi tüketiciyi nasıl sübvanse ettiğini konuştu. Görüyorsunuz, enerjide dinamikler tabiatı gereği sürekli değişiyor. Ekonomiye, uluslararası ilişkilere, güvenlik politikalarına, hatta iç siyasi dinamiklere bu denli göbekten bağlı başka bir alan var mı bilmiyorum. Bu değişen denklemde değişmeyen tek şey Türkiye'nin bölgedeki yapıcı tavrı. Çevremizdeki kaynakların uluslararası pazarlara ulaşması için en ekonomik ve makul yolun Türkiye olduğunu, en rasyonel rotanın Türkiye olduğunu defalarca belirttik. Biz işbirliğine, dayanışmaya ve birlikte hareket etmeye hazır bir ülkeyiz. Son dönemde özellikle yaşanan jeopolitik gerilimler şunu açıkça gösteriyor ki, güvenilir ve ekonomik kaynakların sisteme entegre edilmesi son derece önemli. Hem arz güvenliğini teminat altına alacak, hem kaynak çeşitliliği sağlayacak, hem de enerjiyi makul bir fiyattan temin edecek her proje sadece bizim değil, bölgemizin de çıkarınadır. Örneğin İngiltere, Kuzey Denizi'nde petrol ve gaz aramacılığını artıracak. Norveç biliyorsunuz orada ciddi bir üretici. Onlara da Avrupa Birliği özellikle bu alandaki yatırımların hızlanmasını talep etti. Yine birçok ülkede shale oil, shale gas projeleri tekrar devreye girecek.
Sonunda enerji politikası yeşillenmediği gibi çok daha acımasız bir pragmatist noktaya doğru da savruluyor. Şu anda Avrupalılar kapattığı kömür santrallerine kömür arıyor. Türkiye bu anlamda bir uçtan diğer uca savrulan bir enerji politikası izlemedi. Yenilenebilir enerjiye önem veren ancak sistemin emisyon dengesini bozmayacak baz santralleri de devreye alan bir politika izledik. Daha fazla yerli, daha fazla yenilenebilir stratejimize de eskiden olduğu gibi devam etmekte kararlıyız. Enerji dönüşümü sürecini, enerji sürdürülebilirliğini ihmal etmeden hayata geçiriyoruz. Hem enerji tüketiminde hem de sanayi üretiminde ortaya çıkacak boşluğu dolduracak alternatif kaynaklar oluşmadan atılacak adımlar enerji, ticaret, sanayi sektörlerinde sorunlara neden olabilir. Bunun farkındayız. Bu nedenle adımlarımızı ulusal çıkarlarımız ve küresel sorumluluklarımız çerçevesinde atmaya devam edeceğiz. Kimseyi kapatmadan, kapatmaya zorlamadan piyasa kuralları içerisinde bir dönüşümü yapmak durumundayız. Türkiye'nin elektrikli otobüslerden rüzgar türbinlerine, güneş panellerine bu enerji dönüşümünün bir emtia dönüşümü olduğunu görerek madencilik ve sanayide bir dönüşüm başlatmalıyız. Kimseyle yarışmadan, kimseyle kendimizi kıyaslamadan, kendi ihtiyaçlarımız ve önceliğimizi esas alan bir dönüşümden bahsediyorum. Bunun ilk yolu enerji teknolojilerinin üretimi. Kaynağı size, teknolojisi başkasına ait bir enerji dönüşümü başarıya ulaşamaz. Yani örnek verecek olursak, su size ait, sizin kontrolünüzde. Rüzgar, güneş ama onu elektrik enerjisine dönüştürecek türbinleri, ekipmanı siz yerleştiremezseniz, yine konuşmamın başında ifade ettiğim gibi bu sefer teknolojide dışa bağımlı hale gelirsiniz. Hamdolsun bugün Güneşte %70'ler seviyesinde, rüzgarda %50'nin üzerinde 60 seviyesinde, jeotermalde %50-55, biyokütlede %60-65 arası oranda yerli ekipman kullanıyoruz. Yani %50'nin üzerinde yenilenebilir alanda artık bir yerlilik söz konusu. Tabii bir teknolojide %100 bütün ekipmanları bir ülkede yapma imkanı pratikte de yok biliyorsunuz. Dünyada da böyle bir şey yok ama önemli olan kritik malzemelerin Türkiye'de tasarlanıyor ve yapılıyor hale gelmesidir. Bu ne demek? Türkiye artık yenilenebilir enerji teknolojilerinin üretiminde önemli bir noktaya geldi demek. Biz enerji bağımsızlığını teknoloji bağımsızlığından ayrı görmüyoruz. Enerji fiyatlarındaki bu ani ve şok dalgalanmalar özellikle biliyorsunuz son zamanlarda oldukça hem ulusal kamuoyunda hem de uluslararası kamuoyunda tartışıldı ve bu fiyatlamalara da sert bir şekilde de yansıdı biliyorsunuz. Doğalgaz, petrol ve kömür gibi kaynakların fiyatlarındaki olağan dışı artışlar nihai olarak hem evsel tüketiciyi hem de sanayi olumsuz etkiliyor. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Bu gibi olağan dışı dönemleri olağan yöntemlerle yönetmek kolay değil, mümkün değil. Bu sebeple tüketiciyi koruyan geçici önlemlerin alınması elzem hale geldi. Nitekim 2 hafta kadar önce biliyorsunuz, 2-3 hafta kadar önce meclisimizde bir kanun kabul edildi. Özellikle elektrik tarafında tüketicileri korumak için bir düzenleme geçti. Ona dayalı olarak da EPDK Bakanlığımız birlikte çalışarak elektrik üretim santralleri için azami uzlaştırma fiyatlarını üzerinde çalıştılar. Usul esaslar belirlendi ve EPDK kurul kararıyla da bu fiyatları netleştirdi. Böylece hem vatandaşlarımızı yüksek maliyetten korumuş olacağız, hem de arz güvenliğimizi sağlamış olacağız. Uzlaştırma fiyatları doğal gaz ve ithal kömür santralleri için megawatt saat başına 2500 lira olarak belirlendi. Diğer yerli ve yenilenebilir kaynaklar için de bu rakam 1200 lira olarak kararlaştırılmış oldu. Böylece santrallerin üretime sorunsuz bir şekilde devam etmesini de temin etmiş olacağız. Neden böyle geçici bir düzenlemeye ihtiyaç duyuldu?
Bir tarafta maliyeti düşük santraller var. Diğer tarafta maliyeti yüksek santraller var. İstihdam ve sağladıkları enerjinin miktarının da korunması gerekiyor. Çünkü bu enerjiye ihtiyacımız var. Bu nedenle piyasa yapısını bozmadan piyasanın güçlü ve dengeli bir şekilde desteklenmesi gerekiyor idi. Öte yandan bu destekle birlikte fiyat artışlarının faturalara yansımasını da engellemiş oluyoruz. Bugüne kadar elektrik ve doğalgaz faturalarında biliyorsunuz geçtiğimiz yıl neredeyse 100 milyar liralık bir destek sağlandı. Bu destek miktarı, sübvansiyonlar bu yıl içinde özellikle küçük tüketiciler, hane halkları içinde devam edecek. Yine bu desteklere ilaveten sosyal yardım alan vatandaşlarımıza verdiğimiz kömür desteğinin yanı sıra isterlerse bu vatandaşlarımız doğalgaz desteğinden de yararlanabilir hale gelecek. Burada da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızla birlikte çalışıyoruz. Ancak şu hususu da göz önüne almamız gerekiyor. Özellikle ithal kaynaklarla üretim yapan santrallerin son dönemde ciddi girdi maliyetleri oluşmaya başladı. Oluşan küresel fiyatlar içerideki maliyetleri de haliyle zorluyor. Devletimiz büyük oranda sübvansiyon uyguluyor ancak son raddede artışları minimum düzeyde yansıtmak zorunda kalabiliyoruz. Bunun da kamuoyu tarafından bilinmesi açısından tekrarlamakta fayda görüyorum. Sözlerime burada son verirken bu toplantının, sempozyumun verimli geçmesini arzu ediyor. SETA'ya böylesine önemli bir konuyu gündeme getirdikleri için de hasreten teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.